Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Euronews'e bir köşe yazısı yazdı. Bu yazıyı okumamış olabilirsiniz. Gelin Mansur Başkan'ın yazmış olduğu o yazıyı hep birlikte okuyalım. Pandemi tüm dünyada yayılırken gerek ülkemizdeki vatandaşlarımız için gerekse sorumlu olduğum Ankara'daki hemşehrilerim için tedirgin olmaya başladım diyor Mansur Yavaş. Er ya da geç bu krizin Türkiye'ye geleceği belliydi. Bu yüzden koronavirüs daha Türkiye'ye gelmeden önlemler almaya başlayan ilk belediye olduk. Metro vagonları ve istasyonları ile halkımızın sıkça ziyaret ettiği belediyemize bağlı binalarda detaylı bir dezenfeksiyon işlemi uygulamaya başladık. Salgın ülkemizde yayılmaya başladığı ilk günden itibaren birçoğu daha önceden planlanmış tüm tedbirlerimizi aşama aşama uygulamaya başladık. Bu süreçte vatandaşlarımızın bir yandan sağlıklı kalmak için çabalarken bir yandan da geçimlerini sağlamaya çalışıyor. Biz de imkanlarımız ölçüsünde Ankara'da aç ve açıkta kimse kalmayacak sözümüz gereğince her vatandaşımıza yetişmeye, onların yanında olmaya çalışıyoruz. Yerel yönetimler halkla devlet arasında aslında bir köprü vazifesi gören, halka doğrudan dokunan devlet kurumlarıdır. Bir belediye başkanı ise seçildiği yerin dert babasıdır. Dolayısıyla bu süreçte Ankara'daki tüm sorunlara yetişmeye, çözümler üretmeye çalışıyoruz. En büyük sorun şu anda geçim sorunu. Bu süreçte şu ana kadar ihtiyaç sahibi olan veya işinden gelirinden mahrum kalan yaklaşık 350 bin vatandaşımız belediyemize başvurdu. Biz de bir yandan gıda, bir yandan nakdi destek vermeye çalışıyoruz. Zaman zaman bağış kampanyalarımızla ilgili yaşadığımız sorunlar gündeme geliyor ve bizlerin buna vereceğimiz cevaplar soruluyor. Bizim bunlara ayıracak çok vaktimiz yok. Herkesin bir yönetim tarzı var. Ben gerek belediye başkanı olduğum dönemde, gerekse daha sonra tüm siyasi hayatımda kimseyi ayırmadan, kutuplaştırmadan herkesi kucaklayacak bir yönetim anlayışı vaat ettim. Ankara yıllarca bunu yaşadı. Önce daha çok oy alınan bölgelere hizmet edildi. Oy vermeyen kesimler gerek söylemde gerekse hizmette dışlandı. Bizim ise böyle bir kara kaplı defterimiz yok. Ankara'nın tamamına hizmet etme gibi bir sorumluluğumuz var. Bu yüzden kampanyamızın adını 6 milyon tek yürek olarak belirlemiştik. Siyasi konularda önümüzde konulan engellere karşı hakkımızı hukuken sonuna kadar arayacağız. Aynı zamanda 11 Büyükşehir Belediye Başkanı olarak ortak bir açıklama yaptık. Gerek belediye meclisinde gerekse siyasi ortamda ortada bir haksızlık varsa bunun hep karşısında durdum. Yaşananlara takılıp kalacak halimiz yok. Çünkü şu anda bizim buna ayıracak vaktimiz yok. Her gün yüzün üzerinde vatandaşımız pandemi nedeniyle hayatını kaybediyor. Benim şahsi e-posta adresime bile her gün geçim sıkıntısıyla ilgili yüzlerce mail geliyor. Belediyemize yüz binlerce başvuru var. Herkesin önceliği bu olmalı. Ve Mansur Yavaş tekrar ediyor.
Bizim kara kaplı defterimiz yok. Kimseyi ayırt etmeden hizmet etmeye devam ediyoruz. İşte Mansur Yavaş'ın sevilme nedeni de bunlardan birisi. Ayrılık gayrılık gütmedi. Partiler üstü bir bakış açısıyla Ankara'nın ve Türkiye'nin en sevilen Büyükşehir Belediye Başkanı oldu Mansur Yavaş. Bütün engellemelere rağmen inşallah daha da yükselmeye devam edecek.